Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brookhaven'dayız ve yanımda Enes var.
Arkadaşlar merhaba. Ya ben şimdi bir şey duydum. İlayda doğru mu bilmiyorum. Gece üç olduğu zaman Brookhaven'a bir şeyler oluyormuş arkadaşlar.
Hı hı.
Ne diyorsunuz siz bu duruma ya? Ne diyorsun İlayda?
Ben de ben de bilmiyorum. Yani böyle bir şey araştırdık ve gerçekten olacak mı bilmiyorum. İnsanlara garip şeyler oluyormuş, garip hareketler yapıyorlarmış. O yüzden sizinle bugün bunu deneyeceğiz ama birazcık şu anda saat erken. Ee, gece üçe yaklaştığımızda iki buçuk iki elli gibi olduğunda kaydı tekrardan başlatacağız ve bakalım neler olacak, garip garip şeyler olacak mı göreceğiz Enes'le beraber. Şimdi arkadaşlar e, oturalım bekleyelim şurada. Bakalım ne olacak.
Ya bir şey söyleyeceğim. Peki bu güncellemeye ne diyorsunuz?
Evet.
Yeni güncelleme gelmiş sanırım. Stüdyo falan çok güzel ya.
Evet, bundan da bahsedelim.
Şu arka planlara baksana bir şu arka planlara ya.
Şöyle bir stüdyo oluyor arkadaşlar.
Oha, uzaylılara bak.
Gerçekten çok iyi.
Bunlar ne böyle ya? Gerçekten var ya. Bakayım. Aha bak yattım. Ha.
Aa, arkadaşlar burada böyle film çekebilirsiniz arkadaşlarınızla beraber. Gerçekten çok çok iyi bir özellik olmuş. Bayıldım.
Vay asker. Ya ne güzel güncellemeler gelmiş arkadaşlar Brookhaven'a. Yeşil ekran falan.
Evet, Brookhaven gerçekten çok gelişiyor ya. Bayıldım ben de.
Vay bakın. Market de var. Ufak tatlı bir market.
Burada beraber kafede bir şey.
Ay çok güzel ama ya.
Evet evet, çok güzel olmuş. Ben de bayıldım.
Gerçekten çok güzel. O zaman biz ne yapalım ya? Biz hemen o zaman gece üçe gelelim arkadaşlar bakalım.
Biz oturalım burada. Ee, aynen öyle.
Korkunç şeyler gelecek mi başımıza?
Gece iki buçuk üçe yakın arkadaşlar. Tekrardan e, kayda başlayacağız. Kendinize iyi bakın. Hemen gece üçte görüşürüz. Bay bay.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, Enes'le beraber e, Enes'in evine geldik ve televizyon izleyeceğiz gece üç olana kadar. Survivor açtık. Değil mi Enes?
Vallahi bu Survivor'da bu sene gerçekten yani Acun gerçekten döktürmüş, ben onu anladım. Bu, şu an bu seneki oyuncular gerçekten güzel yani.
Evet, gerçekten güzel. Ama daha güzel olan şey gece üçten sonra ne olacağını bilmememiz. Yani ben çok heyecanlıyım.
Evet. Az kaldı biliyor musun?
Şu an, evet, şu an saat on bire yaklaşıyor.
Saat on bir oldu.
İnşallah hani korkutucu şeyler olmaz çünkü ben çok korkuyorum bu tarz şeylerden. Neyse arkadaşlar, gece üçe doğru videoyu tekrardan başlatacağım. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Evet arkadaşlar, gece üçe yaklaştığı için kaydı açtım.
Ben bir lavaboya gidip geleyim.
Tamam. Bakalım ne olacak, çok heyecanlıyım. Bu arada Survivor'ı izledik, bitirdik. Ee, öyle yani. Bekliyoruz. Aha, üçe yaklaştı. Çok az kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı. on saniye kaldı sadece. Enes neredesin Enes? Bu ses ne ya böyle? Enes iyi misin? En son tuvaletteydi. Şu tuvalete bakalım. Aa, tuvalette yok. Nerede bu çocuk? En son tuvalete girmişti. Şaka mı bu ya? Yüz katlara bakalım. Belki oradadır da yani en son siz de gördünüz. Tuvalete, banyoya girmişti. E bu odada da yok. Allah Allah. Diğer odalara bakalım arkadaşlar. Lütfen siz de bana yardım etmek için abone olmayı, like atmayı unutmayın. E banyoda da yok. Diğer yerlere de bakalım. E misafir odasında da yok. Şaka mı bu ya? E benim odamda da yok. Bu şaka yapmaya mı çalışıyor? Gece üçü geçtiği için.
Allah Allah. İnanamıyorum. Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Sizden, sizce nerede bu çocuk? Nerede olabilir? Bütün evi gezdim. Garajda olabilir ama garaja girmedi ki, ben gördüm. Arkadaşlar sizce garaja girmeli miyim? Yorum atın lütfen. Bekliyorum. Yani yapacak bir şey yok o zaman. Garaja giriyorum. Bu ne ya? Enes iyi misin? Enes cevap versene. Bu şaka mı ya? Enes iyi misin? Kendine gel. Aa git buradan garip şey. Bu Enes değil. Ben katil, sen Enes değilsin. Enes tanımıyorum.
Gel oraya.
Git, istemiyorum.
Beni buraya yolladılar.
Kim yolladı? Ne diyorsun sen ya?
Buraya gitmem için bana bir görev verildi.
Ne görevinden bahsediyorsun ya?
Seni de oraya götüreceğim.
Kapıları da kilitlemişim manyak herif ya. Arkadaşlar lütfen yardım edin. Yorumlara yazın ne yapmam lazım.
Gel buraya.
Hayır, rahat bırak beni.
İki tane mezar kazdım arkadaşım ve senin için.
Bir dakika, sen Enes değil misin? Enes nerede o zaman?
Enes yok artık. Onu da seni de gömeceğim.
Arkadaşlar lütfen yardım edin.
Kaçma, gel buraya.
Arkadaşlar çok korkuyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Kendi odama kilitlendim. Ee, çıkmak da istemiyorum. Ayıcığımla beraberim ya. Ama saat öğlen bir oldu. Bence gitmişti artık. Sizce bakmalı mıyım? Yorumlara yazın. Bekliyorum. Tamam o zaman. Gidip bakacağım. Uf, inşallah bir şey olmaz. Ayıcığımla beraber gideceğim ama çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Enes, sen normal mi oldun?
Sen, sen neredesin ya? Çok korkuttun oğlum beni. En son gece üçte bir şeyler yapacaktık. Ne oldu anlamadım. Lavaboya gittim geldim, yoktun burada. Aradım aradım seni de bulamadım.
Ben şu an şoktayım. S- Ben anlayamıyorum. Gece üçten sonra sen tuvalete gittin, tuvalete gittim. Sen orada yoktun.
Evet.
Çok korktum.
Nasıl sen tuvalete hiç gelmedin ki? Ben geldim buraya, sen yoktun.
Nasıl ya? Ne diyorsun?
Yani bilmiyorum ben, sen gel geldim sen yoktun. Ben de dışarı çıkmışsındır falan diye düşündüm. Yani aradım ulaşamadım da.
Hayır hayır. Bu evden kaçmamız lazım. Bu ev kesinlikle. Yani bilmiyorum, şeytan mı, cin mi, canavar mı, katil mi bilmem bir şey var yani.
Nasıl ya, şimdi bu evde periler mi var?
Ne bilmiyorum. Olabilir yani. Lütfen buradan gidelim. Çok korkuyorum. Ayıcımı aldım, kaçalım.
Ya sen bir sakin ol. Çok abartıyorsun bence sen şu an ya.
Sakin olamam. Hayır, hayır kesinlikle.
Ama bak şimdi ne oldu biliyor musun? Ben tuvalete gittim. Tuvaletimi yapıyordum. Ondan sonra tuvaletten çıktım.
Evet.
Baktım televizyon kapalı. Açamadım. Hala ya açılmıyordur, bir deneyeyim.
Gece üçte mi oldu bu olay?
Ha, şimdi açıldı. Evet, saat tam gece üçtü. Ben hemen tuvaletten çıktım. Geldim. Baktım yani bir şeyler de yok.
Şoktayım şu anda. Hayır yani. Bak, bana inanmıyorsan sana delil göstereceğim. Tamam mısın?
Tamam göster.
Bak bana inanmıyorsan gel garaja bakalım, tamam mı? Gel.
Ya bakalım sen gerçekten paranoyak olmaya başladın.
Nasıl olabilir ya?
Bak motorumuz burada, başka hiçbir şey yok garajda ya.
Burada ceset vardı, iskelet vardı, iki tane
Ya İlayda ne diyorsun sen? Ne cesedi? Ne işi var cesedin burada?
buraya iki tane tabut koymuşlar da dedi ki.
Ya sen sen beni kandırmaya çalışıyorsun gece üç oldu diye.
Hayır. Ya sen şaka mı yapıyorsun? Ne kandırması? Ben kafayı yedim resmen.
Nasıl olabilir böyle bir şey ya?
İnanamıyorum ya. Lütfen polise gidelim lütfen. Ben çok korkuyorum.
Emin misin?
Evet çok eminim lütfen.
Rüya falan görmüş olmayasın.
Rüya değil de eminim.
Tamam hadi gel o zaman bir polise gidelim konuşalım bu durumu, atla.
Tamam hadi gidelim. Korkutucu ya, çok korktum. Evet ya. Aha geldik.
Geldik burası. Gel hadi gel.
Tamam. Ya memur bey lütfen bana yardım edin. Evimde paranormal.
Hop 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 hanımefendi sakin olun bir dakika. Bir sakin olun ya. Bu ne heyecan, burası polis karakolu lütfen. Çiftlikte değiliz ya.
Ben de buraya zaten e, kötü bir olay yaşadığım için geldim. Lütfen bana yardım edin.
Buyurun söyleyin.
E, ben arkadaşımla beraber arkadaşımın evine gittim ve orada bir deney yaptık. Gece üçten sonra ne olacak diye. Ve çok kötü olaylar yaşadık.
Hı hı.
Yani elim ayağım titriyor. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum gerçekten.
Şimdi sözünü kesiyorum ama öncelikle şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, gece üçten sonra böyle şeyler yapmak yasak Brookhaven şehrinde. Sanırım bunun haberiniz yok ama çünkü gece üçten sonra gerçekten bu şehirde paranormal olaylar olabiliyor.
Ama biz bir dışarıda değil, kendi evimizdeydik ve sadece oturuyorduk. Hiçbir şey yapmadık. Yani e, paranormal, paranormal olay olacak hiçbir şey yapmadık.
E, Dikkat etmeniz gerekiyor. Neyse hadi bilmiyordunuz. Uyarmış olalım size. Buyurun devam edin.
E, garip bir adam geldi, bizi beni kovaladı daha doğrusu. Arkadaşım oradan kayboldu. E, işte dedi mezar falan açacağım sana ve sonra sabaha doğru gitti. Yani evime kamera takın, bir şey yapın lütfen, çok korkuyorum.
Bu şahıs maskeli ve üzeri kanlı mıydı?
Evet evet öyleydi.
Tabii tabii. Ee, maalesef o çoğu kişinin başına geliyor şu an. O yüzden gece üçten önce uyumanız, erken uyumanız gerekiyor ki öyle kötü varlıklarla karşılaşmayın.
Anladım.
Neyse uyarmış olalım bilin. Ee, şimdi biz ekipçe sizin e, evinize kameralar takıp sizin evinizi izleyeceğiz belli bir süre. Evinizde yaşanan paranormal olaylar ve o katili bulma ile ilgili de bu süreçte bize yardımcı olacaksınız. Ama öncesinde sizin arkadaşınızı ben göremedim.
Bakayım. Yani arkada beni bekliyor olması lazım. E, bu motorun orada yok. Nerede bu çocuk ya? E, burada yok yani, anlamadım. Nerede bilmiyorum.
Ee, onunla gelmemiş miydiniz? Kameralara da bak.
Evet onunla geldim ama yine kayboldu.
Kameralara bakalım isterseniz.
Tabii tamam.
Tamamdır.
Bakalım.
Bir dakika ben üst kata çıkıp kameralara bakıp hemen geliyorum.
Tamam bekliyorum. Allah Allah nereye kayboldu bu çocuk ya? Nerede bu çocuk ya? Allah Allah.
E, hanımefendi isim neydi sizin?
İlayda.
İlayda Hanım, şimdi biz e, kameralara baktık ama siz tek gelmişsiniz.
Evet.
Öyle gözüküyor.
Nasıl?
Yani hiç
Ya şaka falan mı? Ben motor kullanmayı bilmiyorum ki, o getirdi beni buraya.
emin misiniz? Ehliyetiniz yoksa size yaşlı işlem uygulamam gerekecek.
Beyefendi ben kullanmadım diyorum. Arkadaşım kullandı.
Tamam da yani burada gözükmüyor. Kamera kaydında.
Nasıl ya? Siz şaka falan mı yapıyorsunuz? Bir Nisan falan mı bu?
Yani bilmiyorum. Bakmıştık ama kameralar sizin sürdüğünüz gözüküyor. Eğer ehliyetiniz yoksa size cezai işlem uygulamak zorunda kalacağım.
Ehliyetim var ama ben eee, kullanmayı sevmiyorum. O yüzden kullanmıyorum.
Hmm.
Arkadaşım kullanıyor.
Peki psikolojik bir sorunuz olabilir mi?
Beyefendi şaka mı yapıyorsunuz? Az önce söyledim ya, gece üçten sonra siz de söylediniz garip şeyler oluyor diye. Ve şu an saat gece dört.
Yani evet, gece dört olmuş olabilir.
Ya birden polis memuru nereye gitti? Bu şaka falan mı ya? Allah Allah. Nerede bu pe- polis memuru? Pardon pardon. Yukarı geliyorum. İz- İzniniz var mı? Aa, bu ne ya? Git be. Yine burada. Şaka gibi. Gece üçten sonra yine geliyor bu. Aa, burada da yok. Ben deliriyor muyum acaba? <gasps> Buradasın. Git buradan. Deli şey. Ya koşarak motora bineyim de kaçayım. Arkadaşlar ne yapacağım? Lütfen söyleyin bana. Ee, yorumlara yazın ne yapmam gerekiyor bundan sonra. Ben hemen eve gideceğim. Lütfen e, yardım edin. Siz de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çünkü öyle e, herkes görebilir videoları ve e, yardım edebilirler bana. Ne kadar fazla yardım ederseniz o kadar iyi. Lütfen yardım edin.